Cemre.
Ne oldu?
Hazır değil misin daha sen ya?
Aa.
Cemre ya. Hani çarşıya gidecektik, hazırlanacaktın.
Hazırlanmadım. Emziğimi takardım.
Emziğinle mi oynuyordun? Hazırlanmamış daha bu. Tamam hadi gel bir şeyler bulalım şuradan sana. Sihirli dolabımızı açalım bakalım Cemre Naz. Ne giymek istersin?
Sonra
Onları mı giyeceksin?
Hı hı.
Başka? Şuna ne dersin?
Anne, emziğimi de takacağım.
Tamam, emziğini de götür. Şuna ne dersin?
İyi.
İyi değil mi?
Hı hı.
Bunu bir giydireyim sana, bir dene bakalım nasıl oluyor. Olur mu?
Döneceğim kattı. Döneceğim, kendi kendine oynayacak.
Tamam hadi. Dön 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 dön. Bakayım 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 bakayım. Oldu mu sen?
Bunu vermedim.
Beğenmedin mi?
Hı hı.
Evet bence de. Bir bakabilir miyim? Şöyle bir uzağa git bakalım. Bakayım anneciğim. Evet bence de olmadı. Gel bakalım.
Benim istediklerimi.
Gel. Senin istediklerini giy, evet.
Ben giyemiyorum ki.
Tutalım üstüne. Tut üstüne. Dön bakalım. Dön dön.
Dur.
Dön bakalım şimdi.
Dön.
Dön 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 dön.
Güzel oldu.
Beğendin mi şimdi?
Evet.
Evet güzel oldu. Ama çorapların yok.
Çorap hemen giyeyim dedik.
Giy hadi bir tane çorap al kendine. Giyebilecek misin?
Ben giyemiyorum ki.
Neden giyemiyorsun?
Sen giy.
Ama hep aynı çorabı giyiyorsun.
Aa, bunu giyeceğim.
Tamam onu giy hadi. Yıktın dolabı Cemre. O zaman çorap hop yap, çorabın giyinmiş olsun.
Çorabımı giyeceğim. Of.
Hadi hazır mı çoraplar?
Evet.
Çoraplar da hazır.
Nasıl oldu?
Harika.
Anne hiç saçıma çarşıya gitmiyorum değil mi?
E gitme zaten. Baksana saçlarını toplayalım ya. Olmaz böyle.
Hayır, hayır.
Bir bakabilir miyim? Bir bana bir döner misin? Bence toplayalım.
Bak.
Böyle mi gitmek istiyorsun?
Evet.
Tamam o zaman böyle gidelim.
Hadi gidelim anne. İçini giyin de gidelim.
Tamam.
Emziğimi takıyorum.
Arkadaşlara bir şey söylemek ister misin?
Çarşıda söylüyorum.
Ne söyleyeceksin çarşıda?
Bir şeyler. Ama sürpriz.
Sürpriz mi?
Hı hı.
Tamam öyle.